Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün size yapmış olacağımız yeni bir PUBG Mobile videosu karşınızdayım. Bugün ambar oynayacağım. Ambarı hiç böyle videosunu çekmedim. Bir ambar videosu çekelim dedim. Bir ambara girelim bakalım. Neler olacak, neler bitecek ambarda. Ne gibi haller yaşanacak bakalım. Evet, AKM görevimiz bitti. Bildiğiniz üzere PUBG Mobile'de AKM göreviyle 30 kişi öldürme görevi vardı. Bu arada Firavun şeyim nasıl? Bombam. Bayağı mükemmel bence. Güzel de duruyor. Yerde yakışıyor. Bakalım kendisine. Yerde pek belli olmuyor ama aslan parçası. Hadi. Fırlat bakayım.
Team match, let's go.
PC hakkı. Güzel. Bakın mükemmel gidiyor ama burada kimse göremiyorum.
The blue team has scored for the first time!
Tamam. Sakin.
Expired! Cover me!
Ölümüne koşan bir eleman görüyoruz. Tamam, dur dur dur, sakin. Sakin. Lan oğlum, video çekeceğiz, yapmayın. Sen niye böyle? Ne oldu? Lan. Bak bu iş iyi olmadı bak.
Killing spree for the blue team!
Bak. Bunu bana yapmayacaktınız abi. Bak vallahi tamam seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ama kankalarım kusura bakmayın.
Target down!
Hiç kusura bakmayın, bana doğru hiç koşmayın.
Expired! Enemy down!
Vallahi seviyorum, sayıyorum sizleri, seviliyorsunuz. Ama bana bu atlayış yapmayacaktınız. Atladınız, zıpladınız ama arkanızdakiler vurdu. Şimdi ne oldu?
Clear!
Zıplama kanka, zıplama.
Dead!
Artık vallahi billahi artık ipin koptuğu yere geldik. Zıpladınız ama yani işin de cılkını çıkarttınız.
The blue team is in the lead.
Videodayız şurada, yapmayın lütfen ya. Allah belanı.
Target down! Expired! Reloading!
Güzel bir video çıkartmaya çalışıyoruz şurada. Allah Allah.
No mercy!
Öldüremedim.
Zıplamayın oğlum bana. Bana zıplamayın. Bir daha zıplayanı affetmeyeceğim ya. Bu ne abi? Hepsi geldi zıpladı yanıma. Sonra vuruyorlar. Allah Allah. Bu arada bir kafa yedi.
No mercy!
Sen git kanka.
Enemy down! Expired! Reloading!
Sen de git. Lan 9 mermi.
Killing spree for the blue team!
Lan bir can dur ya.
You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win!
Neyse. Şöyle hızlıca bir daha. Hadi.
Target down! No mercy! Blue team victory!
Aslan parçaları. Hadi bakayım. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Çok çok seviyorsunuz. Bir abone değilsen abone olursan sevinirim bak. Bir like at. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda. Kendine çok çok iyi bak. Bay bay.